Evet, değişkenler konusuna devam edeceğiz. Öncelikle bir önceki derste yaptığımız son uygulamaya bir bakalım. Bazı arkadaşlarınız bana gönderdiler uygulamadaki kodları deneyerek. Burada console.writeLine toplam diyerek 10 ile 5'in toplamı olan iki sayının toplamını 15 olarak ekranda yazmasını, toplam 2'yi ekranda yazdıralım. Console.writeLine toplam 2 diyerek de sayı 1 içerisindeki 10 metnini, sayı 2 değişkenin içerisindeki 5 metnini ve ad değişkenin içerisindeki bilişim metnini şöyle 10, 5 bilişim olarak ekranda 105 bilişim olarak yazmasını sağladı. Tabii ki bu 105 bilişim metin olan, yukarıdaki 15'te metin olan ifadeler. Şimdi bugünkü derste bir değişkene dışarıdan veri girmeyi konuşacağız. Hatırlayalım. Console.writeLine diyerek bir sayı giriniz diyorduk. Ekranda bizim bir sayı girmemizi bekliyordu. Int sayı eşittir convert.toInt32 console.readline diyerek arkadaşlar, hatırlayın, ekranı oku, satırı oku, özür diliyorum, ekranı satırı oku, integer'a çevir ve sayı değişkenin içinde sakla. Integer tipindeki sayı değişkeninin içinde ekrandaki satırı, o an imlecin bulunduğu satırı oku, integer'a çevir ve sakla. Daha sonrasında ikinci sayıyı isteyelim. Bir sayı daha girin diyelim. Ona da int sayı 2 diyelim. Yine convert nokta toInt32 console nokta readline diyorduk.
Burada ikinci sayımızda sayı 2 olarak tanımladık. Integer tipinde. Yine integer'a buradaki bakın console.readline'daki burada satırı oku dediğimizde arkadaşlar bu satırdaki yazılan ifade string. Bunu unutmayın. Buradan dönecek olan ifade string'tir. Biz bunu integer'a çeviriyoruz. Integer'a convert ediyoruz. Daha sonra sayının içinde, sayı 2'nin içinde saklıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmak istediğiniz herhangi bir işlem varsa iki tane sayı mevcut. Bu iki sayıyı işleme sokabilirsiniz. Birden çok işleme sokabilirsiniz. Yine başlangıçta tanımlamamıştık. Şimdi tanımlayalım. Int toplam eşittir sayı artı sayı 2 dediğinizde console.writeLine toplam dediğinizde arkadaşlar ekranda sonucu yazdırabilirsiniz. Console.readkey diyerek de programı bu şekilde bitirebilirsiniz. Şimdi farklı bir örnek yapalım. Genelde çoğu programcı arkadaşımız bunu yapar. 3 tane yazılı notunun ortalamasını hesaplayan program gibi. Bu tarz programlar çok fazla yapılıyor. Biz başka örnekler de yapmıştık derslerimizde. Üçgenin ortalamasını hesaplama, üçgenin alanını hesaplama, işte kenarını gir, yüksekliğini gir, alanını hesaplama, işte ne bileyim çemberin alanını, dairenin alanını hesaplama gibi uygulamaları yapmıştık. Bir tane herhangi bir tanesini yapalım, fark etmez. Üçgenin alanı olsun. O zaman ekrana önce bir console.writeLine diyelim. Üçgenin bir kenar uzunluğunu girin diyelim. Hemen üçgenin kenar uzunluğunu girelim. Int kenar olsun. Eşittir convert nokta toInt 32 console nokta readline diyerek yine vatandaşın, kullanıcı kimse bir kenar uzunluğunu giriniz ifadesinden sonra mümkün mertebe sayı girecektir zaten. Sayı girdikten sonra convert yapıp kenar değişkenini de sakladık. Console nokta writeLine diyelim. Yüksekliği giriniz.
dedik. Int yükseklik diyelim ona da, eşittir. Yine convert nokta to int 32 console nokta readline diyelim. Artık elimizde üçgenin bir kenar uzunluğu ve yüksekliği var. Şimdi bunları işleme sokup üçgenin alanını hesaplatan kodu yazalım. Şimdi üçgenin alanında şöyle bir durum söz konusu. Kenar çarpı yükseklik bölü 2 idi. Kenarla yüksekliğin çarpımının 2'ye bölümü virgüllü bir sayı çıkabilir. Virgüllü bir sayı çıkması ihtimaline karşılık biz bunu double veri tipinde tanımlayalım. Double alan diyelim. Eşittir. Kenar çarpı yükseklik bölü 2 dediğinizde arkadaşlar artık sonuç virgüllü de olsa alan değişkenin içerisinde saklanabilecek. Console nokta write line diyelim. Şimdi size çok kullanmadığımız ama kullanılması uygun olan bir tarzda ekranda yazı yazdırmadan bahsedeceğim. Şimdi burada özel karakterleri kullanalım. Kalemlerimizi özel karakterlerle görüntüleyelim. Süslü parantez, kelebek parantez de diyoruz biz buna. 0 kenar uzunluğu ve yine turuncudan gidelim. 1 yüksekliği. <clears throat> Satıra devam ediyoruz. Olan üçgenin alanı eşittir. Burada yine 2 diyelim. Bakın arkadaşlar 0, 1, 2 diye gidiyorum. Dir, dir ya da dir diyeceğiz. Bu çift tırnağı kapatıyoruz. Virgül koyuyoruz.
Kenar, yükseklik, bakın virgülle ayırıyorum. Alan deyip parantezi kapatıyoruz. Console nokta read key, read key diyerek programımızı bitirelim. Şimdi burada ekrana gelecek olan görüntü bizim için önemli. Üçgenin bir kenar uzunluğunu console nokta writeLine, üçgenin bir kenar uzunluğunu girin. Burada ne diyecek? Üçgenin bir kenar uzunluğunu girin diyecek. Biz ne yapacağız? Üçgenin bir kenar uzunluğunu gireceğiz. Örneğin 10. Yüksekliği girin diyecek. Yüksekliği girin diyecek. Yüksekliği girelim 5. 10 çarpı 5 50. 50'nin yarısı 20. 25. Özür dilerim. 25. Console.writeLine. Esas benim üzerine durmak istediğim konu burası. Console.writeLine nokta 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 kenar uzunluğu. Bakın buradaki 0 olan yere şuradaki ilk değişken geliyor. 1 olan yere ikinci değişken geliyor. 2 olan yere de üçüncü değişkenin içerisindeki bulunan sayı geliyor arkadaşlar. Şimdi o zaman 10 santim, biz ona şöyle cm diyelim. Cm diyelim şuraya yine. Santimetre karedir diyelim bunu da. Santimetre kare. 10 cm kenar uzunluğu ve 5 cm santimetre yüksekliği olan üçgenin alanı eşittir. Burada alan kaçtı? 5 çarpı 10, 10 çarpı 5'ten 50, 50 bölü 2, 25. 25 santimetre karedir diyecek arkadaşlar. Bakın burada dikkat etmemiz gereken hususu tekrarlayalım. Buraya kelebek parantez 0, kelebek parantez 1, kelebek parantez 2 yazıyoruz. Buradaki sıfırdan başlamasının sebebi de arkadaşlar buraya ilk olan değişken sıfırıncı değişken oluyor. İkinci olan değişken birinci değişken oluyor. Üçüncü olan değişken de iki olan değişken oluyor. Sıfırıncı değişken kenar, birinci değişken yükseklik, ikinci değişken de alan oluyor. Buraya bunların içerisinde artık bunun kenarın içerisinde kaç vardı? 10. Yüksekliğin içinde kaç vardı? 5. Alanın içinde kaç vardı? Sonuç yapıldıktan sonra 25. 10 çarpı 5 50, 50 bölü 2'den 25 olan alan buradaki yazılması gereken yere yazdırılıyor arkadaşlar. Şimdi başka bir örnek daha yapacağız.
Yine buraya evde kal diyelim. <clears throat> Şimdi mesela bu da özel bir uygulama. Modülümüzde mevcut. Int x console nokta write, bunu anlatmıştık. Bir karakter girin. X eşittir, burası önemli. Console nokta read, console nokta write line ASCII, <clears throat> bunu biliyorduk. ASCII kod karşılığı yine burada karşımıza çıktı. Console nokta read key. Şimdi buraya bir bakalım. Burada önemli gördüğümüz yerleri işaretleyelim hemen. Console nokta write, console nokta read, şu, bunlar. Şimdi bunların üzerinde duralım. Console.write komutu write line, hatırlayın. Console.writeLine yazdıktan sonra bir alt satıra geçerli. Console.write dedikten sonra yanda bekliyor. Bir karakter girmemizi bekleyecek. Herhangi bir tuşa basacaksınız. Oradaki karakter x değişkeninin içerisinde saklanacak. Ama x'i bakın dikkat edin. Integer olarak tanımladık. Bu ilginç bir durum. Hocam biz karakteri string olarak girmiyor muyuz diyeceksiniz. Mutlaka. Doğru. Ama console.read komutu karakteri okuduktan sonra x değişkeninin integer tipindeki x değişkeninin içerisine arkadaşlar o karakterin ASCII kod karşılığı olan sayısal ifadesini gönderiyor. Yani biz A'ya bastığımızda 65 sayısı gidiyor. İşte ne bileyim başka bir tuşa bastığınızda başka bir kod gidiyor. Yani burada ASCII karakter tablosunda klavyemizdeki bütün karakterlerin hangi kodu döndürdüğü mevcut. Burada merak ettiğiniz kodları işte deneyerek küçük k, büyük K, bakın burada ekran çıktısına bakalım. Bir karakter girin diyecek. Burada imleç yanıp sönecek. Bizden bir karakter girmemizi bekleyecek. Diyelim ki E karakteri girdik. Küçük e. E karakterini girdikten sonra Enter'a bastığınızda ekranı okuyacak.
Ve E karakterinin ASCII karakter kod karşılığındaki sayısal ifadesini burada ekranda yazacak. ASCII kod karşılığı iki nokta üst üste. Şuraya gelelim. Az önce demiştik. Hatırlayın. Burada bakın bir değişken var. Tırnaktan sonra, yani tırnakta yazdırılmasını istediğimiz şeyler vardı. Tırnaktan sonra virgülle x değişkenini yazdırmak istemişiz. X değişkeninin karşılığı olan yer neresi? Burası. X'in içinde kaç varsa sayısal olarak ASCII kod karşılığı diyelim ki 117 gibi bir değer dönecek. Console.readkey ile de bizim bir tuşa basmamızı bekleyecek arkadaşlar. Güzel bir örnek.